Herkese selam. Eylül ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum sizlerle. Eylül ayında okuduğum kitapların çoğunu beğendim. Aralarında çok etkilendiğim kitaplar da oldu ve bu kitapları paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Okuduğum kitaplar arasında Rus klasiklerinden Turgenev'den İlk Aşk kitabı vardı. Çok beğenerek okuduğum bir klasik oldu. Daha önce ben bu yazarın Babalar ve Oğullar kitabını okumuştum. O da çok beğendiğim Rus klasiklerinden birisi. O kitabı da tavsiye ederim. İlk Aşk kitabı Babalar ve Oğullar kitabına göre daha akıcı ve daha sade bir dille yazılmış. Eğer klasik okumaktan çekiniyorsanız, klasiklerin dili ağır geliyorsa ve betimlemeler sizi yoruyorsa bence İlk Aşk kitabı klasiklere başlamak için çok ideal bir kitap. Çok ak- akıcı ve sürükleyici, aynı zamanda kısa bir kitap. Bu kitapla klasiklere başlayabilirsiniz. İlk Aşk'ta on altı yaşındaki Vladimir adlı bir gencin yan komşusu olarak e, taşınan e, prensese olan aşkını okuyoruz. Platonik e, bir aşk onunkisi. Prenses birçok e, erkeği kendine aşık etmiş birisi. Vladimir de onlardan birisi. Çoğu erkek ona e, aşık olmasına rağmen o hiç kimseye aşık değil. Hepsiyle dalga geçiyor. Ve Vladimir de umutsuzca aşık. E, tabii prenses ona da karşılık vermiyor. Bu platonik aşkın acısı sizlere yansıyor, e, etkileniyorsunuz. Aynı zamanda Vladimir'in e, babasıyla olan ilişkisini de e, çok güzel bir şekilde yansıtmış yazar. Dönemin Rusya'sına da tanıklık ediyoruz. Bu açıdan da önemli. E, önerebileceğim güzel klasiklerden birisi. Diğer okuduğum e, bir kitap, e, daha doğrusu seri, Ay Çöreği ve Elmalı Turta. Bu, bu kitap iki, bu seri iki kitaptan oluşuyor. Ay Çöreği serinin ilk kitabı, Elmalı Turta da ikinci kitabı. Kitap kitabı mı çekiyor bilmiyorum. İlk Aşk kitabı da platonik bir aşk anlatıyordu. Bu seri de platonik bir aşk anlatıyor. Yine ilk aşkta olduğu gibi yan komşusuna olan aşkını anlatıyor karakterin. Sahra adlı bir karakter var. Çocukluğundan beri Ahmet'e aşık. Ahmet'le Ahmet Sahra'nın çocukluk aşkı. Yan komşusu. Çocuklukları birlikte geçiyor. Aynı zamanda e, Ahmet'in Erva adında bir kardeşi var. Erva'yla da çok yakın arkadaş e, Sahra. Ona bile anlatamıyor aşkını. E, Ahmet'e olan aşkını e, arkadaşına bile anlatamayınca e, içine e, atıp duruyor aşk, platonik aşkını ve içinden çıkamayacak bir hale geliyor. Üniversite sınavına giriyor. Üniversite sınavına e, girdiği zaman e, kazanıyor ve üniversite sınavı nereye kazandığını söylemeyeyim, spoiler olmasın. Çıkmaz denilen mahallede e, yaşıyor ve oradan e, çıkarak, e, mahalleden çıkarak hem de Ahmet'ten kurtulmak istiyor, aşkından kurtulmak istiyor. Çünkü e, onu görmek ona çok acı vermeye başlıyor ve e, üniversitede de Emir denilen birisiyle tanışıyor. Emir'le birlikte hayatı da değişiyor. Bakış açısı değişiyor hayata. E, ve bu gelişimi e, çok güzel bir şekilde okuyorsunuz. E, güzel bir kitaptı dediğim gibi. Yine platonik aşk size çok güzel bir şekilde yansıtılmıştı. Güz-, okuduğum e, güzel e, aşk kitaplarından biri oldu. İlk aşkta duygular nasıl geçmişse e, Elmalı Turta ve Ay Çörek'te de o şekilde geçti. E, yalnız eleştireceğim bir nokta var. Çok fazla imla e, hataları ve anlatım bozukluğu vardı. Bu da okurken e, sinirlerinizin bozulmasına neden olabiliyor, akıcılığı bozuyor. Eğer editörlük daha güzel bir şekilde yapılmış olsaydı bu kitap çok daha güzel olabilirdi. Akıcılığı daha iyi sağlanabilirdi. E, İlk Aşk da Ren Kitap tarafından çıkmış. Elmalı Turta ve Ay Çöreği kitabı da, fakat e, nedense bu kitabın editliği pek iyi yapılmamış dediğim gibi. E, e, yine de e, güzel bir kitaptı diyebilirim. Diğer bir kitabım ise iki bin on bir Yunus Nadi Öykü Ödülünü kazanan Gölgede Yaşamak, Fadime Uslu'dan. Ben fazla öykü kitabı okumadığımı fark ettim ve öykü kitaplarına e, da listeme almaya e, çalışıyorum bu aralar. E, beğendim. Sanatsal ve edebi yönden güzel bir kitaptı fakat çok fazla beğenmedim. E, çünkü duygular bana çok fazla geçmedi. Bir yere kadar roman şeklinde gidiyordu e, kitap. E, yani e, kitaptaki bölümler e, arka arkaya sanki roman okuyormuşsunuz hissini veriyordu. Daha sonra farklı e, öykülere de geçti. E, dediğim gibi duygular bana geçmeyince e, çok etkilenemedim. Ama sanatsal ve edebi yönden çok e, güzel bir kitaptı. E, yine bu yazarın başka kitaplarını da okumak isterim. Diğer bir kitap ise bu ay okuduğum en etkileyici kitaplardan birisi Yaşamak e, kitabı. Yazarı Yu Hua, e, Çinli bir yazar. Bu kitabı görmüşsünüzdür, birçok yerde övgüyle bahsediliyor. Ben de övgüyle bahsedeceğim çünkü e, gerçekten de çok güzel bir şekilde anlatılmış, anlatılan, anlatılmak istenen olaylar. E, karakterin ailesi, e, bu kitapta karakterin ailesi çok saygın bir karakter, e, aile ve arazileri, bir sürü toprakları var ve güzel bir yerde yaşıyorlar. E, ve bu ana karakter bir kumar e, kumara dadanıyor ve bütün ailenin topraklarını e, ve evini kumarda kaybediyor. E, çok zengin bir durumdayken, saygın bir durumdayken beş parasız bir hale düşüyorlar. E, tabii bu ilk yaşadığı pişmanlık değil karakterin. E, Ve e, birçok hayatı alt üst oluyor, çok şey kaybediyor, e, çok dönüm noktaları oluyor hayatında. Yazar e, çok etkili bir şekilde anlatmış. E, karakter çok şeyler yaşıyor, çok acı verici şeyler yaşıyor ama yine de e, hayata dört elle e, sarılıyor. Adı gibi yaşamaya, e, yaşama tutunuyor. Çok acı verici şeyler yaşamış ve siz de onunla birlikte bunu okuyunca çok e, üzülüyorsunuz. Karakter her ne kadar kızsanız da başlarda e, ve daha sonra üzülmeye başlıyorsunuz. Yazar ajitasyon, ajite edici bir şekilde de yazmamış kitabı. E, olağan bir şekilde yazmış. E, etkiliyor bu da sizi. Çok ajite etseydi belki bu kadar etkilemezdi ama olağan bir şekilde yazmış. O duygular o kadar geçiyor ki size. Bir yerinde çok etkilendim, çok duygulandım. Gözyaşlarıma hakim olamadım. E, yani çok e, etkilendiğim bir kitap oldu. Sizlere de bu kitabı e, tavsiye ederim. Zaten e, çoğu yerde de e, tavsiye kitabı olarak görmüşsünüzdür. Diğer anlatacağım e, bir kitap ise Nikola Tesla'nın Sıra Dışı Hayatı. Nikola Tesla e, burada kendi hayatını anlatmış. Otobiyografik bir kitap. Nikola Tesla'nın hayatını okumak benim için çok e, güzel bir deneyim oldu. İyi ki okumuşum diyorum. E, çünkü e, bilime çok büyük bir katkısı olmuş. İnanılmaz e, derecede e, e, hayatımızı etkilemiş, olumlu bir yönde etkilemiş e, bir dahi. Ve onun hayatını okumak da e, çok e, iyi oldu benim için. Çok e, şaşırarak okudum, çok etkilenerek okudum. E, alternatif, alternatif akımın e, bulan e, bir dahi Nikola Tesla ve hayatımıza e, çok e, güzellikler katmış. Radar, e, tıp alanında kullanılan M R, mikrodalgalar, cep telefonları hep onun sayesinde e, hayatımıza e, katılan aletler, teknolojik aletler, sanayide kullanılan robotlar ve sayılamayacak bir sürü şey hep Nikola Tesla'nın buluşları. E, bu dahinin e, yaşamını okumak e, beni gerçekten çok etkiledi. Çocukluğundan başlıyor e, Nikola Tesla kendini anlatmaya ve çok e, çocukluğu da çok e, değişik, çok meraklı ve insanüstü özellikleri de var ve okurken çok etkilendim, çok şaşırdım. Ben bu kitabı ayrıca anlatmak istiyorum. O yüzden burada çok detaylı anlatmayacağım ama çok de-, e, özellikleri var, çok değişik özellikleri var. Zaten dahilerin hayatını incelediğimizde e, normal insanlardan daha değişik olduğunu görüyoruz. E, Nikola Tesla da öyle, çok değişik özellikleri vardı ve bunu e, başka bir videomda sizlere anlatacağım. E, okumanızı şiddetle tavsiye edeceğim e, bir kitap oldu.
Okuduğum son kitap ise Orhan Pamuk'tan Kırmızı Saçlı Kadın oldu. Yine çok sevdiğim kitaplardan birisi oldu Kırmızı Saçlı Kadın. Orhan Pamuk'tan okuduğum dördüncü kitap. Her kitabında farklı bir konu ve farklı bir anlatım tarzı karşılıyor size. Bu açıdan da Orhan Pamuk okumayı seviyorum. Çünkü bazı yazarlar hem konu bakımından hem de anlatım bakımından kendilerini tekrar ediyorlar. Ama Orhan Pamuk okuduğunuz zaman karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Hem anlatım bakımından hem de konu bakımından. O bakımdan da Orhan Pamuk okumayı seviyorum. Kırmızı Saçlı Kadın da sade bir dille yazılmış. Bazı kitaplarını postmodern tarzda yazıyor bildiğiniz gibi ama bu kitapta gayet sade ve açık bir dille yazılmış kitap. Kuyucu ustasının yanında çalışan, lise sona giden Cem adlı karakterin başından geçenler anlatılıyor kitapta. Cem yaz tatilinde kuyucu ustası Mahmut Usta'nın yanında çırak olarak çalışıyor. Babasıyla arası çok samimi değil. Mahmut Usta'yı da babasının yerine koyuyor ve ondan etkileniyor. Kuyucu ustası zengin bir adamın fabrik olarak yaptıracağı yerde su aramak için çalışmaya başlarken Cem de işte ondan iş öğreniyor. Hem de Mahmut Usta'nın karakteri dediğim gibi kendisini etkiliyor. Bu kitabı okurken aynı zamanda babalar ve oğullar ilişkisine de göz atıyoruz. Yazar hem doğudan hem de batıdan bazı efsanevi babalar ve oğullar ilişkilerini de güzel bir şekilde anlatmış. Böylelikle babalar ve oğullarla ilgili iki tane de efsane öğrenmiş olduk. Ve çok etkileyiciydi bu efsaneler. Hem doğudan ve hem batıdan olması da güzeldi. Bu kitabın adının Kırmızı Saçlı Kadın olması da bu yerde, yani kuyucu ustasının çalıştığı yerde bir yakın bir yerde çadır tiyatrosu kuruluyor ve çadır tiyatrosunda kırmızı saçlı ve bir kadın da bu oyuncular arasında. İşte Cem de bu kadından hoşlanıyor ve bu kadınla birlikte hayatı da çok farklı bir yöne doğru gidiyor. Kitapta çok farklı bir yöne doğru yol alıyor. Etkilendiğim güzel kitaplardan birisiydi. Dediğim gibi mitolojik, efsanevi olaylara da yer verilmiş. Onları da öğrenmiş olduk. Böylece etkilendiğim güzel Orhan Pamuk kitaplarından biri oldu. Bu ay en etkilendiğim iki kitap ben şöyle göstereyim. Yani diğerlerini de beğendim ama en etkilendiğim iki kitap Yaşamak ve Kırmızı Saçlı Kitap oldu. Kırmızı Saçlı Kadın oldu. İkisinden daha çok etkilendim.
Otobiyografik olarak da Nikola Tesla kitabını öneririm. Bu tabi roman olmadığından bunu bu kitaplar arasında katamadım ama bu kitabı da okurken çok etkilendim. Dahinin yaşam hikayesini okumak beni çok etkiledi. Ayrı bir videoda sizlere anlatmak istiyorum. Okuduğum kitapları şöyle hepsini bir arada göstereyim. Şu şekilde göstereyim. Kimi ters olmuş, şöyle düzelteyim. Belki ekran görüntüsü falan almak istersiniz. Şöyle gösteriyorum. Ee, kitapların hepsini beğendim dediğim gibi. Sizlerin okuduğunuz kitaplar e, nelerdi? Etkilendiğiniz e, kitaplar hangileriydi? Bu kitaplardan okuyup da beğendiğiniz kitaplar oldu mu? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma da diğer videolardan haberdar olmak için abone olursanız sevinirim. Başka kitaplarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kitaplarla kalın.